Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm aziz ve kıymetli kardeşlerim. Yeni bir elifba dersi çalışması yapacağız inşallah. Bu hususta Rabbimin muvaffak kılması, devamını ve tamamını nasip buyurması için hayır dualarınızı bekliyorum. Daha evvelki elifba derslerimizden biraz farklı olacak. Önceki elifba derslerimizi de kanalımızda bulabilir, izleyebilir, takip edebilirsiniz. Bu ilk derste ve takip eden birkaç derste paylaşacağımız bilgileri sayfada da gördüğünüz gibi hafız.meb.gov.tr dersinden edindik. Adresi buradan yazabilirsiniz veya inşallah unutmazsam eğer videonun açıklama bölümüne de atacağım. Buradan bahsettiğim materyalin PDF'ini siz kendiniz de ücretsiz olarak temin edebilirsiniz. İlk birkaç dersimiz temel bilgiler ile alakalı olacak. Zaten göreceksiniz. Bu arada siz de elifba okumak, öğrenmek veya Kur'an-ı Kerim okuyuşunu geliştirmek isteyen kardeşlerimize bunu duyurur, iletir ve yayarsanız hayırda ortak oluruz Allah'ın izni ile. Ya eyyühen nâsu kad câetkum mev'izatun min rabbikum ve şifâun limâ fis-sudûr ve şifâun lima fis-sudûri ve huden ve rahmetun lil mu'minin. Yunus suresi 57. ayet-i kerimede Rabbimiz mealen buyuruyor ki: Ey insanlar, size Rabbinizden bir öğüt, gönüllerdeki dertlere bir şifa, müminlere doğru yolu gösteren bir hidayet ve rahmet gelmiştir. İşte o nedir? O şifa olan, müminlere doğru yolu gösteren hidayet ve rahmet Kur'an-ı Kerim'dir. Rabbim lütuf ve keremiyle okumayı, öğrenmeyi, anlamını öğrenmeyi, ahkamıyla amel etmeyi ve ne bildirildiyse Kur'an'da Rabbimizden bizlere gelen hepsine kayıtsız şartsız iman etmeyi cümlemize nasip eylesin. Müzzemmil suresi 4. ayet-i kerimede de Kur'an'ı tertil ile oku buyruluyor. Tertil nasıl açıklanmış? Ağır ağır, tane tane, anlayarak ve hissederek oku. Rabbim tertil ile okumaya bizleri de muvaffak eylesin. Amin.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan da şöyle bir hadis rivayet edilmiş. Kıyamet günü, mahşer günü yani, Kur'an okuyan kimseye oku, yüksel ve dünyada Kur'an'ı tertil ile okuduğun gibi şimdi de tertil ile oku. Senin cennetteki derecen, mevkiin, okuduğun ayetlerin sonuncusuna göredir. Hem ayeti kerimeler, hem bu ve buna benzer hadis-i şerifler, Kur'an-ı Kerim'i aslında bizim yaptığımız gibi alelacele değil de tane tane okumanın bizim için daha faydalı olacağını anlatıyor olsa gerek. Kur'an'ı doğru ve güzel okumanın önemi. Kur'an-ı Kerim haşa alelade sıradan bir eser değildir. Bir kitap değildir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu tarafından gönderilen son ilahi kitaptır. Bütün çağlara, bütün mekanlara ve bütün insanlara hitap eden bu ilahi kitabın öğüt ve mesajları da kıyamete kadar geçerlidir. Bu da önemli bir ifade kıymetli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim belli bir kavme, belli bir insan topluluğuna, belli bir döneme, belli bir mekana ait bir kitap değildir. O, Hz. Muhammed'in yazdığı ve bir beşere ait kitap değildir. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın kelamıdır. Allah bütün çağların, bütün mekanların, bütün insanların, bütün varlığın ilahı ve Rabbidir. Dolayısıyla onun kitabı belli bir döneme, belli bir gruba hitap etmez. Bütün varlıklara, bütün mekanlara, bütün çağlara, kıyamete kadar geçerli bir hükümdür, bir öğüttür Kur'an. Kur'an'a böyle inanırsak, Kur'an'ı öğrenmenin, okumanın, anlamanın bize faydası olur. Aksi takdirde ümid edilen faydayı elde edemeyiz. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim 610 yılı Ramazan ayının Kadir Gecesi'nde inmeye başlamış ve yaklaşık 23 senede tamamlanmıştır. O, kendisine özgü okunuş tarzıyla indiği günden itibaren insanları derinden etkilemiş ve tarih boyunca Müslümanlar onu en güzel şekilde okumak için büyük gayret göstermişlerdir. Rabbim bizi de o zümreye ilhak eylesin. Allah'ım bize de kitabını en güzel şekilde okuma gayreti gösteren ve razı olduğu kullarından eylesin. Amin. O yüzden öğrenirken de acele etmeyelim. Allah'ımızın kelamını öğreneceğiz. Dolayısıyla en güzel şekilde, en hassas şekilde gücümüz yettiğince öğrenme gayretinde olalım. Kur'an-ı Kerim Allah kelamıdır. Gerek okuma esnasında, gerekse diğer zamanlarda Kur'an-ı Kerim'in bu özelliği, yani Yüce Rabbimizin kelamı olma özelliği daima göz önünde bulundurulmalı, ona gereken değer verilmeli ve hayatımızı anlamlandırmamızda onun rehberliği göz ardı edilmemelidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı ağır ağır, tane tane okur ve Müslümanları da Kur'an'ı bu şekilde okumaya teşvik ederdi. Biz de böyle okuma niyetiyle öğrenmeye başlayalım. Kur'an-ı Kerim'i öğrenirken hiçbir şeyi aceleye getirmeyelim. En güzel, en sağlam, en iyi şekilde öğrenmeye gayret edelim. Özenerek, bezenerek Rabbimizin kitabına, Rabbimizin kelamına yaraşır bir şekilde öğrenme, okuma, anlama ve yaşama şuurunda olalım. Kur'an-ı Kerim sözlerin en üstünü ve en güzeli olduğu için onu öğrenen ve öğretenler de insanların en hayırlılarıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir hadisi ile en güzel şekilde ifade buyurmuşlardır. Rabbim bizi de o hayırlıların arasına katsın, dünyada da ahirette de ayırmasın. Amin. Peygamber Efendimiz aleyhisselam Kur'an'ı Cebrail aleyhisselamın kendisine öğrettiği şekilde ashabına okumuş ve onları sürekli Kur'an okumaya teşvik etmiştir. Peygamberimiz Kur'an okuyan ve onunla amel eden kimselerin imrenilecek kimseler olduklarını, okudukları ayetlerin kıyamette onları cennete ulaştıran birer nur olacağını ve onlara her bir harfine karşılık en az 10 sevap verileceğini müjdelemiştir. Kur'an'ın tilaveti kimden öğrenildi? Sahabe tarafından, Peygamber Efendimiz'den. Peygamber Efendimiz onu kimden aldı, kimden öğrendi? Cebrail Aleyhisselam'dan. Cebrail Aleyhisselam'a bunu kim bildirdi, kim öğretti? Alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu. Bakın, Kur'an'ı okumak ve onunla amel etmektir hedefimiz. Elbette ki okumak ve amel etmenin kişiye fayda etmesi için Kur'an-ı Kerim'in tamamına kayıtsız ve şartsız inanmak gerekmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazı sahabilerini Kur'an'ı ezberlemeye teşvik etmiş, bu konuda onları özel olarak yetiştirmiştir.
Zeyd bin Sabit ve Abdullah bin Mesud radıyallahu anhum gibi bazı sahabiler Kur'an'ı güzel okuma özellikleriyle ön plana çıkmışlardır. Bunlar Hz. Peygamber'in vefatından sonra ondan öğrendikleri okuyuş şekillerini öğretmek ve bu ilmi yaymak için uzak diyarlara giderek kıraat ilminin sonraki nesillere aktarılmasında büyük görevler üstlenerek bizlere örnek olacak çalışmalarda yapmışlardır. Rabbim cümlesinden razı olsun ve bizleri de şefaatlerine ulaştırsın. Kur'an'ın kitaplarımızdaki tariflerinden bir tanesi şu şekildedir ki en bilinen, en güzel tariflerden bir tanesi budur. Kur'an nedir? Hz. Muhammed Aleyhisselam'a Arapça olarak vahiy yoluyla indirilmiş, mushaflara yazılmış, tevatür yoluyla nakledilmiş, okunmasıyla ibadet edilen, insanların bir benzerini getirmekten aciz kaldığı Allah kelamıdır. Dersimizi Peygamber Efendimizle Abdullah İbni Mesud arasındaki bir hatıra ile tamamlayalım. Kur'an'ı güzel okumasıyla meşhur olan sahabilerden Abdullah bin Mesud radıyallahu anhu bir hatırasını bize şöyle naklediyor. Bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana Kur'an oku buyurdu. Dedim ki, ya Resulallah, Kur'an sana indirilmişken ben mi sana Kur'an okuyayım? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ben Kur'an'ı başkasından dinlemeyi çok severim buyurdu. Bunun üzerine Nisa suresini okumaya başladım. Her ümmetten bir şahit getirip seni de bütün bunlara şahit tuttuğumuz zaman onların durumu nice olur anlamındaki ayete geldiğimde Resulullah şimdilik yeterli buyurdu. Bir de baktım ki Resulullah ağlıyor. Burada dersimizi noktalayalım. İnşallah bir dahaki dersimizde buluşmak, kavuşmak ümidiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.